Herkese merhabalar. Biliyorsunuz hastalıklarda, özellikle eklem hastalıklarında artroskopik yöntem dediğimiz büyük bir yara açmayıp birkaç delikten kamera kullanarak oradaki problemleri görüp bir takım cerrahi aletlerle o problemleri iyileştirmek dediğimiz bir tedavi yöntemi uyguluyor. Bu eskiden hastalar arasında işte lazerle mi tedavi ediyorsunuz şeklinde bize geliyorlardı ama aslında bunun gerçek adı artroskopi dediğimiz eklemi görme, eklemi gözümüzle yani kamerayla görüp tedavi etme ameliyatı. Bu ameliyatın avantajları nedir dersek, şimdi bazı hastalıklar zaten artroskopi dışında açık yöntemlerle çok daha zor oluyor. Bunda özellikle omuz çıkığı dediğimiz Bankart lezyonunda ve özellikle artroskopik menisküs tamirlerinde bunlar açık yöntemle çok daha zor olmakta. Artık bunları kapalı yöntemle yapmak açık yönteme göre bir kere hem daha avantajlı hem daha kolay. Artı artroskopi ile yaptığımızda bir daha az kesi yapıyoruz. Enfeksiyon riski düşük oluyor. İyileşme süreci bir tık daha kısa oluyor. Ama bazı hastalıklarda ve açık cerrahi hala kapalı cerrahi ile aşağı yukarı aynı sonuçları verebilmekte. Ama birçok hastalıkta yani eklemi ilgilendiren eklem menisküs, ön çapraz bağ, Bankart tamirleri, kalça eklem labrum tamiri, ayak bileğindeki kıkırdakların, küçük kıkırdakların tamir aşamasında hala tabii ki artroskopik tedavi bizim için bir numaralı tedavi yöntemi. Herkese sağlıklı günler dilerim.